Herkese selamlar, yeni videodan merhabalar. Bugün Kuzey Kıbrıs'ın ilk Hot Wheels Hunt'ını yapacağız. Buradan AVM'ye doğru gidiyoruz. Sadece Toyzz Shop'ta oyuncak olduğunu biliyorum. LC'lerde maalesef yokmuş. Kısıtlı imkanlarda bir hunt yapalım. Modeller ne kadar var, ne durumda, kara borsa vesaire her şeyin detayını vereceğim. Gelin hızlı bir şekilde Toyzz Shop'a geçelim.
AVM'ye geldik. Burada sadece Toyzz Shop'ta oyuncak var. LC gibi yerlerde maalesef ki oyuncak yok. Oyuncaktan kastım Hot Wheels'lar falan yok. Diğer oyuncaklar lisanssız olanlar var. Hemen bir alt katta oyuncakçı ve hızlı bir şekilde geçelim. Bugün sevkiyatta neler gelmiş bir bakalım. Ben biraz geç kaldım. Biraz erken gelseydim bulabilirdim. Hızlı bir şekilde girelim. Neler var neler yok sizlere bir göstermek istiyorum. Raftaki doluluk oranı ve acaba burada ne kadar kara borsa var? Birazcık da size bunu göstermek istiyorum. İlk dikkatimi çeken burada Mercedes modelimiz. Hani bundan 4 tane falan vardı. Ayrıyeten de mesela BMW'nin araçları da raflarda kaldı. Biraz beğenmemişler. Onun haricinde diğer modellere baktığımız zaman Porsche'yi, Bugatti'yi vesaire bulabiliyorsunuz. Ha, Chase gibi modelleri tabii ki bulamayız ilk şeyde. Yani sonuç olarak Kıbrıs bile olsa insanlar alabiliyor. Burada da sevenler bayağı varmış. Bundan 4 tane bulduk. Yani Türkiye'de olsa rafta kalmaz. Burada raflarda sürünüyor bazen. Şimdi bazı modeller var raflarda sürünüyor. Diyorum ki Türkiye'de olsa bayağı bir insan alır. Burada bazen almayabiliyorlar. Volkswagen'un modelleri burada var. Volvo'yu elimize aldık. Bu da güzel bir model fakat ben toplamıyorum onları. Şimdi bir arkalara falan bakalım. Bayağı eski modeller var. Şimdi burada bu model nasıl rafta kaldı? Bu kadar güzel bir modeli nasıl rafta bıraktılar? Hala hayret içindeyim. Düşürdük, bir şey olmaz. Bunu tekrar yerine koyalım. Çalışanlar görmeden. Şu modele ben hastayım. İnsanlar da hasta muhtemelen. Ama neden almadılar bilmiyorum. Biraz daha şöyle bir bakalım, karıştıralım. Acaba görmediğimiz bir şeyler var mı? Çünkü bazen gözden kaçabiliyor güzel modeller. Arkalarda da olabiliyor. Rafların doluluk oranı bu şekilde. Satılmasa da adamlar sevkiyat getirmeye devam ediyorlar. Yani bu kadar ürün bu kadar zaman raflarda ama hala sevkiyat göndermeye devam ediyorlar. Eksik olan modelim var mı? Şu an yok. Audi bulduk. <laughs> Audi'yi de rafta bırakmışlar. Helal olsun. <laughs> Bu modeli alacağım. Bir de Mercedes'in o kırmızı modelini alacağım. İkisini beraber alıp bugün güzel bir şekilde ayrılacağız. Üf. Bir Audi daha. Ben bugün şans kotamı doldurdum. Biraz şöyle bir şey yapalım. Şu poşetleri falan bir köşeye bırakayım. Daha rahat inceleyelim. Artık poşet bana bağ olmaya başladı.
Altlarda bu şekilde modeller. Sığmayan modelleri alta koymuşlar. Bu model tutulmadı. Muhtemelen de tutulmayacak. Raf modellerinden bir tanesi. Şöyle bir bakalım. Acaba bir gözden kaçan bir şey var mı? Gözümden kaçırdığım bir model var mı diye bakıyorum. Ama Audi ile ve Mercedes bulduktan sonra ben kotamı doldurdum. Bu model de güzel. Subaru modeli de iyi. Hani bir sıkıntısı yok. <coughs> M1 ile diğer model raflarda kalmış. Umarım onu da alırlar. Şöyle biraz daha kurcalayıp oradan bir regular'lara falan göstereceğim sizlere. Bir de ikili modeller var. İkili modellere geldiğiniz zaman bir şeye çok şaşıracaksınız. Yoldan geçerken denk geldi, gördüm. Regular'lar bu şekilde. Çok sevkiyat gelmiyor. Oraya fazla bakmak istemiyorum. Burada milletin böyle peşinden koştuğu modeller raflarda sürünüyor. Bir haftadır bunlar rafta. Bir hafta önce de geldiğimde vardı bunlar. Hala da buradalar. Şaşırıyorum. Hani bu modelleri nasıl almadılar diye ama adanın nüfusu kaç gidiyorum bazen. Şimdi adanın nüfusuna kıyasla olduğum yerin nüfusuna bakıyorum. Kalması çok normal geliyor bana. Türkiye'ye getirir miyim? Türkiye'ye getirmeyeceğim hiçbir modeli. Buradan oraya artık kargo vesaire sıkıntı artık. Ben uğraşmak istemiyorum öyle şeylerle. Bir model düştü. Modeli de bir kaldıralım. Çalışanları görmeden, onlara fark ettirmeden. Bir de şöyle bir sizlere genel olarak bir diğer şeylere göstereyim. Ondan sonra yavaştan videoyu bitirelim. Genel olarak bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.